Like a bullet train.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Tahir. Ee, Blogger editlememize, e, yani düzenlemelerimize, videolarına deva-, videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son hatırlarsanız diğer videomuzda orta bölümü editlemiştik. Bir tane konu açmıştık. Ee, bir tane sidebarımıza, yani sağ bölümümüze, e, bir tane reklam alanı eklemiştik. E, ve e, e, orta bölümün arka planını ve sidebarımızın başlığın arka planlarını e, ş-, e, mavi bir bulut renkli bir şey yapmıştık. E, resim koymuştuk daha doğrusu. Ve şurada devamını oku, e, butonunu değiştirmiştik. Şimdi gelelim fu-, footer, yani alt bölümümüze arkadaşlar. Şimdi şurada kooperatif tüm hakları saklıdır vesaire vesaire yazıyor. Burada da bir tane bölüm var. Ne aramışsınız ki diye bir şey var. Hemen şuradan, e, geliyorum direkt ben buraya, e, açayım kodlama alan, alanımı. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Kooperatif iki bin on üç yazıyor. Or-, orayı bir düzenleyelim. Her zaman gibi olduğu gibi şunu alalım. C T R L C, C T R L V, yani Kontrol E, C, Kontrol V. Kooperatif, e, iki bin on üç yazıyor. Biz bunu iki bin on beş yapalım. Tüm hakları saklıdır. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Barış, e, Tahir ve buna bir link verelim. E, sitemize gitsin. Yani şu sitemize gelsin. Editlediğimiz siteye gelsin. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buraya bu şekilde yapalım. Ve şöyle ah. Şablonu kaydedelim. Ee, yenileyelim. Ve şurada Barış Tahir bir tane oldu. Tıkladığı zaman yine aynı şekilde geliyor. Şimdi arkadaşlar, e, şuradaki ana sayfa hakkında portfolyo, iletişim vesaire vesaire var. Bunları da, e, şuradaki bölüm gibi editleyebiliriz. E, ana, e, sayfa diyelim. Şu, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. E, hangisiydi şimdi? Ha, doğru ya. Biz şey yapmıştık. Hakkında, evet. Şuraya ikon, pardon. Nerede? Evet. Şuraya ikon koyduğumuz için ana sayfa yazısını şey yap, gözü, gö, e, aratmadı daha doğrusu. Hemen ana sayfa bir, e, sayfa ne lan? Sayfa diyelim, pardon arkadaşlar. E, buradan, e, şu şekilde span diyor. Bunları spanları bir kaldıralım. Bir dahaki span kaldıralım. Şunları şu şekilde, aynı şekilde bunu da kaldıralım. Bunu da vesaire, bunu da. Yenileyelim. Bakalım nasıl gözükecek.
Ee, evet, burada da böyle bir tatlı gö- e, gözüküyor. Hatta buna şöyle diyelim. Ana sayfa. Sayfa diye yazıp duruyorum. Evet, bakalım. Bu bölümde böyle yaptık. Şimdi şurayı böyle bir kaldıralım. Ee, arkadaşlar footer bölümümüzdeki menüleri düzenledik. Bu şekilde. Ee, bu aralara şöyle bir boşluk vermek istersek ne yapacağız? Şimdi e, şuradan H T M L boşluk kodu var. Kodu diye aratırsanız şurada birincisine tıklayın. Ee, şu kodu alın arkadaşlar. Şuraya bir tane koyalım. Hmm, oraya değil demek ki. Nereye koyacağız? Boşluk bıraktı mı bırakmadı daha doğrusu. Şuraya mı koyacağız? Ee, oraya değil. Şuraya böyle bir koyalım. Nasıl olacak? Neyse arkadaşlar, boşluk kodumuzu yapamadık. Ee, böyle bence daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar burada bu e, menümüzün örneğin arka planını beğenmedik diyelim. Şöyle bir dakika arkadaşlar, hemen ben e, color sistemi açayım. E, bir tane. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer bir web sitesi yapıyorsanız kesinlikle Flat U I Color kullanın arkadaşlar. Çok güzel renkler var. Şöyle gördüğünüz gibi e, çok güzel e, renk kodları var. Şimdi ben buradan mavi, mavi sitemizi maviye çevireceğim için böyle mavi alayım. Tabi burada e, footer adres falan yazıyor. Burada footer adres yapmayalım. Yapmayalım tabii ki de. Footer A bu. Bunu alalım. Burada aratalım. Bu bizim e, class'ımız, yani I D'miz, divimiz daha doğrusu. Buradan orange demiş color. O orange'ı şu kod yapacağız. Daha doğrusu bu bildiğin blue, şu kod olsun. Şöyle, pardon arkadaşlar, alttan şeyi açtık. Visual Studio'yu açtım. Kapatayım. Şimdi bir yenileyelim nasıl oldu. Evet, bu şekilde oldu. Bu şekilde kötü gözüküyor. Ee, deneyelim. Başka hangi kodumuz? Şu kod güzelmiş. Renk kodumuz. Rengimiz daha doğrusu. Yenileyelim. Evet, bu şekilde oldu. Tabi bunun üzerine geldiği zaman ee, şu rengi alsın.
Şimdi arkadaşlar A e, normal bu. Yani A nasıl desem arkadaşlar şimdi e, link verildiği zaman bu renk oluyor arkadaşlar. Mesela örneğin A href kodunu vermeseydik bu şekilde olmayacak, daha farklı olacaktı. A hover üzerine geldiğimiz zaman e, ne olsun yani e, rengi ve ne olsun, e, ar arka plan eklersek arka planı falan ne olsun vesaire, üzerine geldiğimiz zaman anlamına geliyor. Bunun rengi bu olsun. Yenileyelim bir daha. Evet, şöyle hoş oldu. Şimdi arkadaşlar üzerine geldiğimde şöyle bir şey yapacağım. Bakalım hoş olacak mı? Solid bir piksel C e, olmasın, C C C olmasın. C C C gri bir renk. Evet, şöyle değişik bir şey oluyor. Tabi buna şöyle bir şey verelim. Padding'den iki piksellik bir alan verelim. Nasıl olacak? Evet, böyle bir şey oluyor. Hatta buraya da padding iki piksel diyelim. Evet, şöyle bir şey oldu. Böyle böyle e, e, tasarımımızı güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kod yazacağım. Üzerine geldiği zaman böyle yavaş bir şekilde şu şuradaki gördüğünüz gibi e, yavaş bir şekilde böyle renk değişiyor. Hemen o kodumuzu yazalım. Transition A L L iki yüz milisaniyede şöyle olacak. Ağır bir biçimde. Evet, gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunun üzerine geldiği zaman siz bunu farklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimkinde kötü oldu aslında da hani şimdilik böyle olsun. Ee, bu bölümü editledik arkadaşlar. Şimdi şu bölüme gelelim. Oraya arkadaşlar yerleşimden hemen ne aramıştınız ki? Bunu kaldıramıyor muyuz? Kaydet diyelim. Hmm. Şimdi öyle bir şey yapmışlar ki bu kod buradan kalkmıyor. Sizde böyle olmaz arkadaşlar. Hani başka bir tema falan kullanıyorsanız böyle olmaz. Bunu kaldır kaldıramıyoruz. Ee, neyse bu burada kalsın ama kötü durdu. Örneğin buraya e, reklam ver olsun arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ee, bu, bu. Şöyle bir şey yapacağım.
Şöyle bunu kaydedelim. Yenileyelim. Evet. Üzerine geldiğinde böyle saçma sapan bir şey yapmışlar. Tabi bu niye böyle yapıyor? Hemen ona bakalım. Ee, şunu bir dakika şöyle aşağı alalım. Şimdi şöyle. Ee, bunun rengi böyle olmuş. Buraya ee, div adayalım. Div class ee, reklam, aslında sponsorlar diye bir şey yapalım. Hemen şu aşağıya divimizi kapatalım. Divimizi kapatalım. Hayır hayır, bu sayfada kal. Kaydet, yenile. Evet. Şimdi bu div'e kod şey yapacağız. Hmm. Sponsorlar e, divimize e, bu arkadaşlar bu kodları değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi arkadaşlar şurada bu kodları düzenlemek için şöyle bir şey yapacağız. Ee, bir dakika arkadaşlar, şöyle pardon. Şuraya direkt yapıştırmadan arkadaşlar ee, şöyle yapayım. Style e, pardon type eşittir e, text C S S e, style style. Buraya hemen divimizi ekleyelim. Sponsorlar. Bu şekilde kabul etmeyecek. Hatta şöyle yapalım. Color F F olsun, bakalım kabul edecek mi? Etmedi. Çünkü yanlış yazdık herhalde. Neyse arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan şöyle söyleyeyim. Bu alanları kendiniz düzeltebilirsiniz. Ee, bu alanı kaldıramadık daha doğrusu. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Hatta bir tane ünlem koyalım. Şöyle yapalım, pek fazla bir şey olmasın. Evet. Belli olmuyor arkadaşlar. Burada kötü bir gö- görüntü oluştu. Diğer e, şu an arkadaşlar bunu kaldırmayı bilmiyorum Blogger'da. Diğer videoda size daha ayrıntılı bir şekilde gösteririm. Şimdi arkadaşlar footer bölümümüzü editledik. Gelelim. Ee, bir dakika şöyle bakayım kaç dakika olmuş. on bir dakika. Ee, arkadaşlar diğer bir videomuzdaki diğer videoda şöyle bir şey yapacağız. Ee, şu gördüğünüz e, kırmızı arka planı mavi yapacağız. Bu üstündeki border top e, solid'i e, mavi yapacağız. Şuraları falan vesaire siteyi tamamen e, değiştirmeye çalışacağız. Olduğu kadar arkadaşlar. E, şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.